Ha, sağlas. İndi sizdən başlayaq oyunla. Deməli, ad bildirən sözlərə görə mən sizə suallar verəcəm. Kim bilirsə tə cavab versin. Oldu? Ay. Başlayaq Ümid. Yaxı təzəsən? Aha. Başlayaq. Kim? Maşın. Maşın kim sözünə cavab verir? Kim? Kim? Nənə, afəl. Hara? Aşağı, aşağı. Nə? Nə? Nə, nə? Maşın. Bak maşın ne ne sorulacak? E, yaşı. Ne? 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 Ne sual? Ağzı. Maşın dediz bayağı. Ne sual olacak? E, Kızım ne? Ne? Ne sual? Ne? Baba. Ne sual? Ne? Baba. baba ne sual olacak verir mi? Ah, baba insan ala... E. Baba insan ala e. O ne sual Limon. Ay limon. Hara? Ağa. Ağdamı dediniz de, şu şaka. Kim? Nenem. Neneni tekrar demeyin. Baba. Baba, başka? Kim? Başka sual? Kim? Ana. Ona. Başka var Kim sualına cevap verir? Ata. Başka? Nenem. Neneni beş sebebi dediniz. Yaşlılar, yoruldum, nene sözü geçtireyim. Başka? Hey. Bibi. Sonra? Kala. Hala. Başka? Ali. Ali. Sonra? Yine ne sualına cevap veren sözler tapar? Ne? Cansız eşyalar, heyvan adları, bitki adları söyleyebilir. Bir şey. Sonra? Kervecer. ne sualına cevap verirler? Hani cibillik Başka? Ümit sen de söyle. Ümit sen de söyle. Ne? Masum ne? Ne? Ço Baba insan Allah Ne? Ne? Limon değildi. Ne? Ne? Bibi, bibi insan Allah O ne soruna cevap verebilmez. Mm. Nə? Gəlem hansı sual olacaq dedik? Nə sual? Yaxşı. Kim hansı sual olacaq dedik? Şax. Nə? Nə sual? Yaxşı. Müəllim hansı sual olacaq dedik? Müəllim. Nə? Müəllim bəli. Xeyləməyin. Müəllim insan anlaşır bir-birini. Ağar. Sənə Allahçı bildirəm, adresində ki, çatacaqdır. Yaxşı. Eee, məktəb. Hara? Hara? Ümid, nədir səbəbi? Yaxşı uşaqlar, evdə də çoxlu baxbı məşq idi. Oldu.